Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyiz. Birbirinden güzel çiçekler gelmiş. Arkaya doğru şöyle göstereyim. Şuradan başlayalım. Starliçeler arkadaşlar. Henüz fiyat etiketleri üzerine yapıştırılmamış. Şu şekilde açtığında yedi yıldan sonra çiçek açar. Böyle mavili sarılı bir çiçek açar arkadaşlar. Çiçek resmini de buraya koymuşlar. Muz ağacı kadar büyüyen bir güzellik bu da. Şöyle göstereyim. Bakın boyları bu şekilde. Şöyle. Şimdi şurada Atatürk çiçekleri gelmiş. Ee, yetmiş dört doksan altı arkadaşlar. yetmiş beş liraya düşmüş. Fiyatında bir hayli indirim var. Bakarsanız yüz liradan yetmiş beş liraya düşmüş. Kırmızı yapraklı fuşyaya daha yakın. Şöyle güzeller. Artık sarıları çıktı bunun arkadaşlar. Sarı yapraklı olan da ara ara buralara geliyor. E arkadaşlar bu biberlerden ben de aldım kırk beş lira. Bakın üzerindekiler kızarmış tamamıyla. Çok da güzel, inanılmaz acı bir biber. Şöyle e, süs biberleri otuz dokuz liraya düşmüş. Ben kırk beş liradan almıştım. E, bu şekilde minyatür güller gelmiş. yüz dokuz lira fiyatını da göstereyim. O da yüz otuz dokuzdan yüz dokuza düşmüş. Arkadaşlar çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muazzam güzellikler. Şöyle pembesi, sarısı, kırmızısı. Renk tonları harika gerçekten. Şöyle göstereyim. Ay çok güzeller. Şu sarının güzelliğine bakar mısınız? Kırmızılar da harika. Ripsalisler. Şurada ripsalis arkadaşlar. Askılı saksıda şöyle harika ripsalisler iki yüz elli liraydı. Şöyle e, çok güzel aloe veralar var. Bu şekilde antoryumlar var. Aloe veraların fiyatını göremedim. Antoryumlar indirimli iki yüz yirmi dört lira arkadaşlar. Flamingo çiçeği. Şöyle yakından bakalım. Gerçekten güzeller. Formları da çok güzel. Şu güzelliklere bakar mısınız? Büyüklüğünü de size şöyle göstereyim. Hatta bir hayli büyük. Bakın arkadaşlar. Şöyle biz güzel çiçekler neredeyse oradayız. Gerçekten ruhumuza şifa alıyor bu güzellikler. O kadar güzeller ki. Şöyle hepsini kucaklayıp eve götüresim var. Bu şekilde birbirinden güzel çiçekler arkadaşlar. Şimdi ben sizi e, bir seraya götüreceğim. Çiçek serasına. Sık uğradığım bir çiçek serası arkadaşlar. Harika çiçekler gelmiş. Hepimiz yakından inceleyelim. Neler gelmiş, neler varmış. Muazzam bir seraya gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, en sevdiğim çiçekçideyim. Migros çiçeklerinden sonra bu güzel çiçekleri göreceğiz. Ee, Kasım gelmeden Kasım patılar geldi. Hepsini yakından göstereceğim. Şu güllerin güzelliğine bakın Kasım patıların. Şu tarafta da arkadaşlar sıklamenleri görüyorsunuz. Seranın içerisinde harika türler var. Yakından tek tek inceleyelim. Ay çok güzel gözüküyor seranın içi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, yakından bakacağız şu sıklamenlerin renklerinin güzelliğine. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Envai çeşit kasımpatı gelmiş. Bunlar açtığında <laughs> arkadaşlar kocaman, kucaklayamayacağınız büyüklükte devasa buketler oluşturuyor. Bakın rengarenk güzellikler. Şöyle ilerleyeyim. Fiyat etiketini görürsem sizlere de söyleyeceğim. Her renginden gelmiş. Ee, bu yıl kış erken gelecek gibi. Kasımpatılar şimdiden bolca tomurcukta iki yüz lira arkadaşlar. Ama açtığında da kısmet olur inşallah, ben size gösteririm. İnanılmaz güzel açıyorlar. Kocaman kocaman buket. Şöyle kokulu güller yüz yirmi beş lira. Şöyle minyatür güller. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar bize terapi gibi geliyor. Gerçekten çiçekli olan her yer tüm yoğun iş stresimi ya da e, gerçekten e, sıkıntıyı, stresi her şeye atıyoruz. Şöyle size cumartesinin güzelliğiyle bu güzellikleri yakından göstereyim. Hepinize bir motivasyon olsun. Bakar mısınız? Envai renklerde minyatür, mini güller, muhteşemler. Bu da büyükleri arkadaşlar. Bunları açmışlar. Renkleri de harika. Seranın içerisine doğru geçeceğim. Şunları göstereyim sizlere. Bakın mis gibi kokulu güller. Kokusu buraya kadar geliyor. Burada da sihirbaz güller var arkadaşlar. Bakın şu ebrulu renkli olanlara. Ay harika kokuyor. İnanılmaz güzel. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel renkler var. Harika güzellikler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Rengarenk gül bahçesi. Şurada da büyükleri var arkadaşlar. Kocaman bahçe gülleri var. Begonviller var. Farklı fideler, fidanlar var. Böyle de minik minik pompon güller var. Şunların güzelliğine. Bunlar da aldırdığınızda harika oluyor. Bahçe duvarlarına ya da bahçe kapısına. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine kasımpatılar ama sıklamenler. Çok severim sıklamenleri. Ee, sıklamensiz hiçbir kışımı geçirmedim. Kışın aylarca sıklamenim açıyor arkadaşlar. Ee, bu huru Meryem çiçeği, Meryem Ana çiçeği olarak bilinen muazzam güzellikler. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ee, kış çiçeği aylarca aylarca açık kalıyor. Yazın soğanları dinlenmeye geçiyor. Sadece soğanları kalıyor. Kışın tekrar soğanlarından böyle havalar serinlediğinde ortaya çıkıyor. Bakar mısınız arkalara doğru muazzam güzellikler arkadaşlar. Rengarenk sıklamenler. Bakalım benimki de daha soğanından filizlenmedi. Yakında ortaya çıkar. Bunlar serin ortamda böyle harika seralarda yetiştiriliyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim güzellikleri.
Şu kısımda da minik minik kendine gelmeye başlayan sardunyalar var. Şu kırmızı da çok güzelmiş. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle sakız sardunyalar arkadaşlar onlar. İpek çiçekleri artık geçiyor. Ee, hibritse bunların tohumları yoktur ama hibrit değilse arkadaşlar tohumları dibine dökülür ve onlardan tekrar her sene tohumlarından çıkar. Bizim memlekette öyle oluyor ipek çiçekleri. Saksı dibine toprağa dökülen tohumlardan tekrar tekrar çıkıyor. Yeniden tohum ekmiyorlar. Şöyle güzelliklerle bakar mısınız arkadaşlar, şu güzellikleri sizlere göstereyim. Allah'ım şuradaki kalançoların güzelliğine bakın. Arkadaki damat gelin begonyaları, Atatürk çiçekleri birbirinden güzel çiçeklerle dolmuş. Harika görünüyor. Çiğdem çiçeği arkadaşlar. Ay Allah'ım. Ah, çok güzeller. İnanılmaz güzel. iki yüz liraymış arkadaşlar çiğdem çiçeği. Bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Harika görünüyor. Arpa çiçeğini andırıyor şekil olarak ama yaprakları aynı değil. Evet arkadaşlar bakın burada da mini sıklamenler. Dışarıda gördüğünüz buhuru meryemler büyük çiçek açandı. Bunlar küçük çiçek açanları. Şöyle göstereyim. Daha küçük midi sıklamen yüz altmış lira. Şöyle sizlere göstereyim. Şurada açelyalara bakar mısınız arkadaşlar? Açelyaların güzelliğine. Çok güzeller. Ebruli çok güzel form almışlar. Üzerindeki tomurcukların da güzelliğine bakın. üç yüz elli liraymış. Kalançolar yüz yirmi beş lira. En sevdiğim çiçeklerden ipek çiçeği ve kalançolardır. Tabii artık da dikenler tacı vazgeçilmezimiz oldu. Yaz sıcaklarına dayanan tüm çiçekler bizim gözdemiz arkadaşlar. Yeter ki sıcakları harika bir şekilde atlatsınlar, ölmesinler. Onlar için bizim favorimiz oluyor. Ben de ipek çiçeği ve dikenler tacını bu nedenle çok seviyorum. Şu güzeller güzeli damat gelin begonyaları. Bunlar yumrulu katmerli gül begonya diye geçiyor arkadaşlar. Çiçeği iki ya da üç tane şöyle yan yana olduğuna damat gelin begonyası deniyor şunlara. Ama bakın harika yumrulu katmerli gül begonya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem güzellikler. Bugün çiçeklerle dolu çiçek gibi bir gün olsun inşallah hepinize. Şöyle gözünüz gönlünüz şenlensin arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Görüp de hayran olmamak elde değil. Bakar mısınız güzelliğine? Maşallah, subhanallah, çok güzeller. Yanlarından ayrılamadım. Şu funda çiçeğiydi. Bunu öğrenmiştik ama renk tonu da harika. Evet, Atatürk çiçeği arkadaşlar. iki yüz elli lira. Poinsettia Atatürk çiçeği bakar mısınız? Harika gövdesi, formu maşallah, subhanallah. Çok güzel. Rengi de harika. Şöyle göstereyim. Muhteşem görünüyor arkadaşlar.
Harika güzellikler. Şöyle ilerleyelim. Bir hayli de Atatürk çiçeği gelmiş. Cam güzelleri dinlenmede uyanmamışlar arkadaşlar. Kalançolar daha çiçeğe başlamadılar. Burada yerli dikenler tacı var. Küçükler yüz lira. Büyükler iki yüz liraydı. Şu minikler, fideler. Bunun ne olduğunu çözemedim. Biber gibi duruyor arkadaşlar. Ama biber yaprağı gibi değil. Şöyle yakından bakayım gözlüğü çıkartarak. Bakın şöyle top top ne olduğunu bilmiyorum. Şunlar da arkadaşlar yerli dikenler tacı. Bunlar yüz lira. Şu büyük dikenler, büyük çiçek açan ithal dikenler tacı arkadaşlar. Bunlar iki yüz lira. Ama çok güzel değiller mi? Bunun aynısından benim de var. Bakın şunun çiçeğinin güzelliğine bakın. Şöyle gövdesinin kalınlığını göstereyim. Bunlar kat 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 açıyor arkadaşlar. Şu katların içerisinden açan en sonda sonbaharda yaprak veriyor. Çiçeğin ortasından yaprak veriyor. O yapraktan da çoğaltılabiliyormuş. Şu an çoğaltıyoruz ondan. Sizlere balkonda gösterdim. Son halini de paylaşacağım. Şu arkada da sarısı çok güzel görünüyor. Burada begonviller var. Şurada da yine Euphorbia millilerin sarıları ve kırmızıları var arkadaşlar. Bakın çok güzeller. Harika bir formdalar. Sarılar da ayrı bir güzel. Şöyle şuradaki büyüklerini de göstereceğim size. Euphorbia millilerin. Şöyle kaktüsler, sukulentler arkadaşlar, daha çok kaktüs ağırlıklı yılbaşı çiçekleri de var. Şu milliler büyükleri, bunlar çok büyük, iki yüz elli lira arkadaşlar. Şunun yavru ağzı olandan almıştım ben. Şu, şu formda. O da harika çiçek açıyor. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız şu Madagaskar palmiyesinin anaç haline. Arkamda çiçek dolu. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Ne kadar çok güneş alırsa o kadar çok çiçek açar arkadaşlar. Bunlar şu an gölgeleme filesinden dolayı az çiçek açıyor. File kaldırıldığı anda hepsi çiçekle dolacak. Dikenler tacına çiçek açmasındaki tek yöntem bol bol güneş. Tam gün güneş görürse o kadar çok çiçek açar. bir iki saat görürse az çiçek açar. Şu sizlere harika kocaman kocaman gelmiş arkadaşlar. Bakın bunlar muazzam görünüyor. Tohumları da oluşturmuş kaktüsler. Bakar mısınız güzelliğine? Euphorbia trigona süt kaktüs bu da. Şu arkadaki güzelliğe bakar mısınız? Yeşilli, kırmızılı, pembeli, sarılı, turunculu harika çiçekler. Şöyle de güzel, birbirinden güzel kaktüsler var arkadaşlar. Şu şekilde de artık salon çiçeklerine adım atıyoruz bu kısımda. Bakın begonyalar arkada harika güzellikler. Yine aşk merdivenleri var, paçiveryalar var, zeze bitkileri var, asparaguslar, e, dağ palmiyesi. Bakın şunlar yeni gelmişler. Şunlar çok hoşmuş. Harika görünüyor.
Bakın melek kanadı yeşil olanda. Çok güzeller. Sizlere de şöyle göstereyim. Şurada da peperomyalar ve bu kısımda e, daha önce de gösterdiğim arkadaşlar salon çiçekleri devasa formda olanlar. Şöyle ilerleyelim. Starliçelerle, keman kauçuklarla, aşk merdivenleriyle harika bir geçitten geçiyorum. Ben buraya tropikal ada diyorum. Şurayı görmeden, şuraya uğramadan da olmuyor arkadaşlar. Arika palmiyeleri, dağ palmiyeleri, salon çamları, starliçeler, kauçuklar, e, deve tabanları, her şey var, her şey var. Şurada da bakın şunlar da dikenler tacı. Bunlar da burada çiçeklenmeyi bekliyor. Şimdi tam çiçeklenme mevsimi arkadaşlar, şu an üstten tomurcukları çıkacak. Şöyle de yaprak güzellerinin arasından, benjaminlerin, yukaların arasından geçelim. Şöyle sağlı sollu harika güzellikler. Bakar mısınız? Her boyda yuka var. Her boyda marginatalar. Şu benjaminlerin örgülü arkadaşlar harika. Bakın formunun güzelliğine bakar mısınız? Bunlar yaklaşık bir buçuk metre civarında. Şöyle göstereyim size. Harika görünüyor ama. Muhteşem güzellik. Şu karşıda da var. Burada da bonsailer var. Devasa. Burası Gaziantep Metro Market'e yakın Kadı Değirmeni durağının yanındaki Gültekin Peyzaj arkadaşlar. Muazzam bir sera, muazzam çiçekler oluyor. Hayranım ben buraya. Rahşan Hanım mühendis e, mesleğini bırakıp bu çiçeklere kendine adamış. Harika bir kadın eli değmiş sera. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Umarım gözünüz gönlünüz şenlenmiştir. Bu güzelliklerle de veda edeyim. Hepimizin ruhuna şifa olsun inşallah. Bugünkü bu güzelliklerin dozunu Gültekin Peyzaj'dan aldık. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Aa, yılbaşı çiçekleri gelmiş. Allah'a emanet olun arkadaşlar.